Alp Bey, beni çağırmışsınız. Her şey yolunda mı?
Yolunda. Otursan Neva. Şimdi nakil işlemleri için etik kuruldan bizim bir onay almamız lazım. Evliliğimizin gerçek olduğuna dair etik kurulu bizi bir çeşit sorguya çekecek.
Sorgu mu?
Sorgu ama öyle korkmanı gerektirecek bir şey yok. Yani işte birbirimizle alakalı, ilişkimizle alakalı bize sorular soracaklar. Etik kurul karşısında hata yapmamamız lazım. Yani birbirimizle ilgili her şeyi bilmemiz lazım. Bizim ortak bir hikayemiz olsun.
Nasıl yani Alp Bey?
Nasıl yani? Ne bileyim yemek. Mesela benim en sevdiğim yemeği biliyor musun sen?
Deniz mahsulü risottomu beğenmiştiniz ama...
<laughs> Evet, çok güzel, çok lezzetliydi ama o değil mesela benim en sevdiğim yemek. Ya da senin renk, mesela en sevdiğin rengi de ben bilmiyorum.
Alp Bey, bütün bunlar ne işimize yarayacak?
Tüm bunlar bizim hikayemizin bir parçası olacak. Yani bizim ilişkimizin nasıl ilerlediğinin bir kanıtı aslında. Birbirimizle ilgili her şeyi bilmemiz lazım.
Yeşil.
Anlamadım.
En sevdiğim renk.
Ha yeşil, <laughs> tamam. Anladım, patlıcan oturtma.
En sevdiğiniz yemek o mu?
Evet, niye bu kadar şaşırdın?
Bilmem. İtalyan restoranınız var ya, İtalyan mutfağından bir şey söylersiniz diye düşünmüştüm.
Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Hastasıyım. Türk mutfağının. <laughs> Peki biz ne zaman tanışmıştık seninle?
Altı ay.
Altı ay. Yeterli bence. Yani birbirimizi tanıyıp evlilik kararı almak için gayet makul bir süre. Peki o zaman şu mudur bizim hikayemiz? Bir organizasyonda sen bizim şef yardımcımız olarak çalıştın. Ben seninle ilk orada tanıştım. Sonra ben bir konuşma yaparken sen servis masasındaki bütün bardakları kırdın. Ve ben seni ilk orada gördüm. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Unutmayın, bu akşam hepimiz için yeni bir başlangıç olacak. Rica edeceğim dikkatli olun. En azından bir sakatlık çıkarmadan kazasız belasız atlayalım. Bakın daha dedim cümlem bitmeden bravo ya. Kim bu yetenekli arkadaşı bir tanıyabilir miyiz lütfen?
Ee, arkadaşımız bugün başladı işe. Ben e, yemeklerinin lezzetiyle tanımanızı isterim kendisini.
Öyle mi? İyi. Sen öyle diyorsan.
Alp Bey.
Ne? Sakar olduğun aşikar yani. Bunu tartışmayalım istersen. Ha bu arada eğer bu hikayeyi beğenmediysen arabamın önüne atladığın hikayeyi de anlatabilirim.
Yok yok, bu daha iyi.
Ne yapayım? <laughs> Ne var, ciddiye almadı değil mi söylediğim şeyleri?
Yok. Ben sadece bir an ne çok şey yaşadık diye düşündüm.
Ben şeyi merak ediyorum. Sen nerede doğdun?
Heybeliada.
Gerçekten mi? Aa, şimdi anlaşıldı niye öyle denizi, kumu falan çok sevdiğin. O gece, anlaşma imzaladığımız gece mi? Ya hani anlatmıştın ya deniz kenarında böyle sandalyelerin üzerinde uyuduğun bir uykudan falan bahsetmiştin.
Ay yıldız kaydı.
Nerede?
Yıldız kaydı, gördünüz mü?
Aa yok, kaçırdım herhalde.
Ay tam şuradaydı.